Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu Instagram hesabında arkadaşının doğum gününden yepyeni paylaşım etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.